Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Burçlara özel tarot açılımı videomuzda sırada Yengeç burcumuz var. Bakalım Kasım ayı içerisinde yengeç burçlarını neler bekliyor? Hayatlarında ne gibi değişim ve dönüşüm yaratacak Kasım ayı sevgili yengeçlerin? Biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar genel açılımlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık için videonun açıklama kısmında yer alan adresten bizlere ulaşabilirsiniz ve e, detaylı danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi, aa ne güzel sevgili yengeçler. Şimdi e, tutunmaya çalıştığınız e, konu her neyse, aşk hayatı, iş hayatı, yani kaybetmek istemediğiniz ya da kaybetme riskinizin olduğu konuyla ilgili bir süre daha belirsizliğiniz devam etse bile, ki burada dişil enerjiler gündemde olabilir. Belki hayatınızdaki kişinin e, sizi aldatıp aldatmadığı ile ilgili şüpheleriniz var. Belki de e, hayatınızdaki dişil enerjilerin, yani kadın figürlerin e, samimiyetinden e, şüphe ediyorsunuz. Bu konuyla ilgili bir takım belirsizlikler bir süre daha devam etse bile e, sonuç itibariyle gerçeklerle yüzleşip sevgili yengeçler, gerçeklerle e, karşılaşıp daha kendinize olan özgüveninizin arttığı bir döneme geçiş yapacaksınız. Yani bu konu her neyse kaybetmekten korkmayacaksınız. Bir takım gerçeklerle yüzleşip ya rahatlayacaksınız ya da e, zaten hani böyle olmadığını, düşündüğünüz gibi olmadığını anlayıp e, o gerçeklerle e, karşılaşıp e, düşündüğünüz gibi olmadığını anlayacaksınız. Ya da burada karşılaştığınız gerçekler her neyse bu gerçek sizi daha da güçlendirecek sevgili yengeçler. Yani bazen yaşadığımız olayın e, tırnak içinde kötü olduğunu düşünüyoruz ve üzülüyoruz ya. Ama e, Kasım ayı içerisinde yaşadığınız ya da yaşayacağınız bu olay her neyse bu durum sizi üzmekten çok artık güçlenmenize neden olacak. Yani kaybetseniz de güçleneceksiniz. Ee, burada yüzleştiğiniz gerçekler her neyse e, sonuç itibariyle kayba da uğrasanız güçleneceksiniz. O insanın hayatınızdan çıkması belki sizi güçlendirecek. Belki de olayların zaten düşündüğünüz gibi olmadığını anlayıp güçleneceksiniz, rahatlayacaksınız. Burada e, bir erkekle ilgili e, bir takım kararlar ya da e, yenilikler durumu söz konusu. Belki e, babanız, abiniz e, ya da eşiniz e, ya da sevgiliniz ile ilgili bir takım olumlu gelişmeler, bir erkeğin, belki bu gerçeği öğrenmenizde bir erkek size destek sağlayacak ya da bu gerçeklerle yüzleşip güçlenme yolunda ilerlerken bir erkekle birlikte güzel adımlar, güzel işbirlikleri içine girebilirsiniz ee, sevgili yengeçler. Evet, burada bir e, süreçte yani üçüncü kişilerle alakalı bir takım sıkıntılar var e, sevgili yengeçler. Ya e, bu yoldan yürürken siz birilerini kullanarak hani e, şu süreçte e, bununla iyi geçinmeliyim diyeceksiniz ya da e, size böyle davranan birilerinin olduğunu fark edeceksiniz sevgili yengeçler. Aynı zamanda böyle bir enerji de vermiş. Yani Kasım ayı içerisinde ya siz e, böyle belirlediğiniz yolda yürürken e, birileriyle iyi geçinmek ya da bu bir süreç, e, hani bunu görmezden geleyim, e, bu insana bu süreç içinde e, bir e, katlanayım dediğiniz bir şey olabilir. Ya da size e, karşı böyle bir tavır sergilendiğini düşünebilirsiniz Kasım ayı içerisinde sevgili yengeçler. Evet, bakalım şimdi rehberlik kartlarımız e, Kasım ayı içerisinde sizler için neyi tavsiye ediyor? Acele etme. Hmm. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Evet sevgili yengeçler, zaten burada evet bir takım belirsizlikleriniz devam ediyor. Yani kayıp mı ediyorum, bitiyor mu, gidiyor mu, e, buradan zararlı mı çıkacağım, ne olacak dediğiniz konuyla ilgili zaten doğru zamanda, doğru şekilde, hak ettiğiniz şekilde e, gerçeklerle yüzleşip, e, karşılaşıp hak ettiğiniz gücü, hak ettiğiniz motivasyonu alacaksınız. Bunun için bir şeyleri hızlandırmaya, e, hani hızlandırmak için e, herhangi bir emek vermenize, mücadele etmenize gerek yok, acele etmenize gerek yok. Her şey doğru zamanda zaten gerçekleşiyor diyor e, rehberlik kartımızda sizler için. Evet sevgili yengeçler, Kasım ayı içerisinde sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu şekildeydi. Umarım faydalı bir danışmanlık olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler.